Alo.
Alo? Christina orada mı?
Hayır, şu an burada değil, not alabilirim.
Aa, tamam. Aa, şey pardon, onunla şey grubundayız. Aa, lanet.
Lanet grubu mu?
Aa, bak ona gruptan olduğumu söyle, ben Charlie. Numaram onda var.
Ha, aynı grupta mısınız?
Bak söylememeliydim ha. Sadece Charlie aradı der misin lütfen?
Evet, aynen öyle diyeceğim. Charlie, sen önce bana hangi grupmuş bir söyle de. A A mı N A mı?
<laughs> Sesin aynı seni anlattığı gibi geliyor.
Ha, grupta beni mi anlatıyor?
Aa, ama bu konuda konuşmam doğru olmaz.
Benim hakkımda ne diyor?
Şey, o seni çok seviyor.
Ya en çok hangi yönümü?
Aa, peki şey ya. Yaratıcılığını seviyor. Sanat, televizyon ve film severmişsin.
İyi de film sevmeyen var mı?
Doğru ama sen korku filmlerini severmişsin. Ortak zevkinizmiş. Sana korku filmlerini o sevdirmiş.
Öyle mi?
Evet, bana geçen gün dedi ki en sevdiğin korku filmi hangisi bilmiyormuş.
Ee, Karabasan. Annelik ve keder üzerine müthiş bir yapıt.
<laughs> Biraz o entel dantel işi değil mi?
Bir yüksek korku.
Aha. Aa, o ne demekmiş yüksek korku?
Yani korkunç ama karmaşık duygular ve temel temalar üzerine yükseliyor. Birlik, ucuz, bayağı aralıksızca en numaralı ot koparanlardan değil.
Hmm, kulağa çok sıkıcı geliyor. Bıçak filmini izlemiş miydin?
Bir kez galiba bir arkadaşla on iki yaşında falan.
Ah, Woods, Boro'da yaşıyorsun ve Bıçak filmini bilmiyor musun? Annen o filme bayılıyor. Bizim grupta sürekli o filmi anlatıyor. İlk filmi ne kadar iyi hatırlıyorsun.
Bilemiyorum. Yani doksanlardı işte. Her filmi köpürtüyorlardı. Herkes garip saçlıydı.
<laughs> Nasıl başladığını hatırlıyor musun?
Emin değilim. Cinayet sahnesiyle başlıyordu değil mi? O filmler öyle başlar.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Kız evde yalnızdır bir başına. Telefona cevap verir ve katille konuşmaya başlar, o da onu oyuna davet eder. Oyun oynamak ister misin? Tara.
Güvenlik devrede.
Bu, bu hiç komik değil Amber.
Sana demedim mi? Amber değilim ben.